İlçe yönetimimiz, sivil toplum örgütleri, engelli sivil toplum örgütlerimiz ve her zaman bir arada olmaktan onur duydum. Gerçekten bu ülkeye, Atatürk'e, Cumhuriyet devrimlerine, demokrasiye sahip çıkan Kent Konseyi Engelli Başkanımız Sayın Gündüz Koçak ve buradaki bütün dostlarımız. Hepinize Başkanımız Levent Priştina'nın sevgilerini, saygılarını iletiyorum. Ayrıca kendim de hepinize sevgi, saygılarımı sunarak konuşmaya başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi biraz önce Gündüz abim söyledi. Davadan bahsetti. Evet, biz dava adamıyız. Biz de Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu o Kuvayi Milliye ruhunun dava adamıyız. Biz daha sonra bu ülkede Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette yerleşen demokrasinin savunuculuğunu yapan dava adamıyız. Biz cumhuriyetin laik, demokratik, sosyal hukuk devletinin dava adamıyız. Bunun için mücadelemizi sürdüreceğiz arkadaşlar. Biraz önce Sayın Vekilimiz de söyledi. Gerçekten bu ülkede demokrasi yok olsun diye bir rejim değişikliğiyle ilgili anayasa değişikliğine doğru ülkemiz yol alıyor. Bu sistem değişikliği falan değil. Hükümet yönetme şekli falan değil. Bu düpedüz Mustafa Kemal Atatürk'ün padişahtan aldığı milli egemenliğin tekrar tek adam rejimiyle saltanat haline dönüştürülmesiyle ilgili rejim değişikliğine gidiyoruz. Elbette ki burada biz gönlümüz isterdi ki engelli meclisiyle ilgili geldiğimizde engelli vatandaşlarımızın sorunlarını konuşalım. Onlarla ilgili elimizden geleni zaten yapmaya çalışıyoruz. Daha fazlasını nasıl yaparızı konuşalım. Ama artık bu ülkede bütün vatandaşlarımızın, normal engelli vatandaşlarımızın, engeli olmayan vatandaşlarımızın, hepimizin yaşam alanlarının yok olacağı bir anayasa değişikliğiyle ilgili mücadele vermek zorundayız. Sokaklara çıkmak zorundayız. Bu haramilere, bu saltanat sevicilere, bu başkanlıkla ilgili anayasa değişikliğinde hep birlikte hayır demek zorundayız. Eğer bunu demezsek bu ülkede demokrasi de kalmayacak, bağımsızlığımız da tehlikeye girecek, laiklik de tehlikeye girecek, barış da tehlikeye girecek, yurttaşlarımız arasında ciddi anlamda daha fazla sorunlar ortaya çıkacak. Biz her zaman söyledik, demokrasi için, barış için, özgürlük için, bu milletin bölünmez bütünlüğü için, bu vatanın bölünmez bütünlüğü için mücadele etmeye devam edeceğiz ve saltanata hayır diyeceğiz, diktatörlüğe hayır diyeceğiz, başkanlık sistemine hayır diyeceğiz. Sizlerden de bu davada bizlere yoldaş olmanızı istiyoruz. Bu dava hepimizin davası. Gündüz abim yıllarca bunun bedelini ödedi. Biliyorum kendisi gerçekten Türkiye Demokrasi mücadelesi içerisinde bedeller ödemiş bir abimiz. Onun gibi nice dostlarımız, arkadaşlarımız var. Hepimiz farklılıklarımızı bir kenara koyacağız. 16 Nisan'a kadar bir arada olacağız. Bu ülkenin yurtseverleri, devrimcileri, ilericileri, cumhuriyetçileri, Mustafa Kemal'i seven Atatürkçüleri bir araya gelecek. Bu saltanat rejimine hayır diyeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu mesajları burada vermek zorunda olduğum için konuşuyorum. Çünkü başka bir seçeneğimiz yok. Ya mücadele edeceğiz, kazanacağız ya da hep birlikte daha kötü koşullarda bu ülkede daha farklı mücadele alanlarına girmek zorunda kalacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık. Ben uzun